Senin mi?
Evet, hepsi benim. Yani artık annemle değil benle uğraşacaksın.
Büyük lokma sensin yani demek.
Kendine fazla güveniyorsun.
Kendime güvenmesem bugüne kadar sahip olduğum hiçbir şeye sahip olamazdım.
Aşırı güven zarar getirir.
İmkansız diye bir şey yoktur. Sadece biraz vakit alır, o kadar.
Öyle bir zaman asla olmayacak. O toprakları almana izin vermeyeceğim. O madeni asla açamayacaksın.
Göreceğiz. Aptalca davranmayı bırak. O toprağın altındakilerin ne kadar kıymetli olduğunu biliyor musun sen?
Onun için koruyorum zaten o toprakları. Altındakileri de, üstündekileri de. Kim olduğun, ne kadar güçlü olduğun umurumda bile değil. İsterse yüz değil bin tane adamın olsun, bana vız gelir. O topraklardan ekmek yiyen herkesin canı bundan sonra bana emanet.
Onlar hiçbir şeyden anlamazlar. Ellerine üç kuruş para ver, ağzı açık ayran budalası gibi hepsi emrine amade olur.
İşte senin insanlığın bu kadar. Parayla her şeyi satın alabileceğini düşünüyorsun ama yanılıyorsun Nejdet Bey.
Ben hayatımda hiçbir zaman yanılmadım.
Her şeyin bir ilki vardır.
Sen de tıpkı babana çekmişsin. Onun gibisin. Tutkulu ama aptal.
Babamın adını o çirkin ağzına sakın alma. Babam değil ben varım karşında. Ben bu hayatta olduğum müddetçe o topraklara kimse elini süremeyecek. Buna izin vermeyeceğim. Çek elini. Çek elini. Bırakın beni, bırak. Bırak oğlum. Bıraksana. Bırak. Bırakın beni. Ne senden ne de adamlarından zerre kadar korkmuyorum. O topraklar ikimizden birine mezar olabilir. Ama altın madeni asla olmayacak, bunu kafana sok. Bugüne kadar ne elde ettiysen haksızlıkla, zorbalıkla elde ettin. Ama artık yok. Artık karşında ben varım. Bunu böyle bil.
Patron, gitmesine izin mi vereceğiz?
Defolun. Defolun hepiniz. Defolun. Defolun, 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 defolun. Defolun, defolun.